Hocam terekemeleri soruyorlar.
Şimdi terekemeler e, bizim yine aynen Ahıskalılar gibi Kars, e, Posof e, bölgelerinde yaşayan, bir kısmı muhtemelen yine bu Gürcistan şeyine sınırına kayan e, Türk asıllı insanlar.
Posof kıyı şeyde sınırda.
Sınır, sınır.
Terekemeler biraz daha Azeri ağzıyla konuşuyorlar. Şeyin bir tere...
Kara, ben onların Karakalpaklardan geldiğini düşünüyorum.
Hmm.
Yani bunların ilk şeyi Karakalpak. Hatta Kazaklarla onların belli bir bağlarını kurdum da tam olarak onu e, ispat edemedim. Yani e, kaynak yok, şey yok ama klasik e, bu Karakalpak şeyi onlarda.
Hmm.
O yani çünkü
O kadar çok soru geliyor ki şeyler hakkında bu boylar.
Karakalpaklar kim?
yaşayan canlı
Hocam kara papak kara kalpak aynı mı diyorlar.
aynı, karapapak aynı.
Aynı mıdır?
Yani mesela o e, aklıma geldi şimdi. Bunlardan ilk bahseden e, kaynak Bizans tarihçisidir.
Hmm.
E, e, Papahya ve Kazakya olarak bahseder.
Karapapak diye mi söylüyor? Papahya. Hmm.
Yani e, on birinci yüzyıl kaynağı Konstantin Porfirogenetes, e, aynı zamanda da Bizans İmparatoru. Çok değerli bir e, e, eseri var. E, Admin, e, e, Administrando de Imperio diye.
İmparatorluk yönetimi.
Evet, evet. E, bu e, İngilizceye de çevrildi Grekçeden. Şimdi özellikle bu Kuban bölgesini e, bunu okumadan yazmak ya da anlamak hmm. mümkün değil. Çok değerli bir kaynak. E, burada e, Papahya, Kazakya diye bir Kuban bölgesinde bir yer söylüyor. E, Karakalpaklar da tam o dönemde zaten işte Kiev'e doğru uzanan uzlarla birlikte e, uzanan bir alanda e, seyrediyorlar ve hatta hatta e, o Kiev Ruslarının e, Kumanlarla olan mücadelelerinde e, Kievlilerin askeri kanadını oluşturuyorlar.
Hmm. Ha, Ukraynalılarla.
Yani e, tabii tabii yani e, hatta bizim Kıpçaklar, Kumanlar bunları cezalandırıyor. Siz niye onlara yardımcı oluyorsunuz diye. Ama bunlar parayı buldular mı da gidip Kievlilere paralı asker, mercenary olarak
Paralı asker.
Bakın şey geliyor, e, Aslı Hanım sormuş.
hizmet ediyorlar.
Cumhurbaşkanlığı forsunda niye Safevi ve Memlükler yoktur?
Evet.
Söyle.
Yani niye? O zaman öyle belirlenmiş ve dediğin gibi mesela ben o Altınordu yerine Safevi Devleti'ni koyarım. Safa, Altınordu Devleti yerine Safevi Devleti'ni koyarım.
Nasıl nasıl?
Safevi Devleti daha Türktür Altınordu Devleti'ne göre.
Daha Türk.
Yani o
Memlük sence olmalı mıdır? Bence
Memluk isimden dolayı olabilir. Yani Türkiye Devleti, Türk Devleti isminden dolayı.
Türk devleti değil ki ama.
Evet.
Yani devletin ben şimdi burada demin söyledim ya, şimdi mesela Altınordu Devleti'ni Türk Devleti sayıyorsun. Niye? Yöneticiler Moğol, ahalisi Türk diyorsun. Mısır'a gidiyorsun. Tulunoğulları ve İşit devletleri var. Bunlar yöneticileri Türk, ahali Arap. Bunlar da Türk devleti sayıyorsun. Biz şimdi işimize geldiği ölçüde herkes Türkleştirip alıyoruz. Yani burada e, e, hayır, eğer tek tek devlet sayarsan rahmetli Kafesoğlu'nun bir şeyi vardı, listesi.
İyi de peki Safevi'yi niye almadı? Şakır şakır Türkçe konuşuyordu.
Yüz küsür siyasi teşekkül çıkıyor.
Evet evet. yüz, yüz yirmiden fazla.
Yüz küsür. Ha, burada daha önce biz de programda bahsettik biliyorsun. Aslında bunların çoğu iki tane ana devlet var. Diğerleri e,
Şimdi de bahset Erhan'cığım.
yani şöyle söyleyelim. Yani şimdi Göktürk'ü, Hun'u, Selçuklu'yu birbirinden ayırt etmeden Asya Türk Devleti diye almak lazım.
Evet.
Selçuklu'yu, Osmanlı'yı ve Türkiye Cumhuriyeti'nde Batı Türk Devleti veya Türkiye Devleti diye almak lazım. Zamanında rahmetli Nihal Atsız çok isabetli olarak bunu yazmış. Şimdi Avrupa'da, Fransa'da e, hanedan değiştiği zaman, e, Bourbonlar geldiği zaman ayrı bir Fransa tarihi olmuyor. Fransızlar devam ediyor. Veya İngiltere'de e, Tudorlar gidip yerine Stuartlar geldiği zaman ayrı bir devlet olmuyor. Ama biz de hanedan değiştiği zaman biz devlet değiştiriyoruz.
İşte burada
Tarih
Avrupa
e,
yazıcılığında.
Avrupalı da Türk devleti diyor.
Erhan'cığım şimdi şu noktanın altını çizmekte yarar var, pardon.
Hı hı.
E, şimdi halk kavramı yeni bir kavram, yeni bir fenomen.
Hı hı.
Yani bu halkın e, bir kere kültür, medeniyet e, çerçevesi içinde devlete, devleti e, ifade etmesi
Hı hı.
Parti mi var orada?
yenidir.
Evet.
E, esasında e, devlet derken Orta Çağ'da ve Eski Çağ'da halkı değil, biz hanedanı anlamalıyız.
Hanedan.
Bütün egemenlik telakkisi hanedan vasıtasıyla e, ifade ediliyor ve bu gök menşeli bilindiği gibi.
Tabii.
Yani bunun halktan, milletten alındığı filan söz konusu değil.
Bakın Doğan Bey sormuş, Doğan Erdem.
Yani.
Memlükleri anlarım da Eyyubiler nasıl Türk devleti oluyor?
Eyyubilerin bütün devlet teşkilatı Türk devlet teşkilatı. Selçuklu teşkilatı daha doğrusu.
E tabi.
Teşkilatı başka.
Yani Selçuklu devlet teşkilatını aynen devam ettiriyor Eyyubiler.
Evet.
Ünvanlara varana kadar yani.
Evet. Evet.
E, Turan Şah ismini kullanıyorlar mesela Selahattin Eyyubi'nin yeğeni miydi,
Evet.
Ya Erhan'cığım ne olur yavaş konuş ya.
kardeşi miydi? Yani şöyle diyelim, aslında biraz önce Yücel hocamızın söylediği şey şöyle doğru. Devletin ana karakteri bana göre devletin vasfını belirlemesi lazım.
Evet. Tabii. Egemenlik telakkisi.
Yani yönetim tarzınız ve resmi e, orada e, sarayda konuşulan dil devletin ana vasfını şey yapar.
Evet. Evet.
Mesela Eyyubi Devleti'nin askeri teşkilatı olsun, diğer teşkilatlanması olsun, Büyük Selçuklu Devleti'nin bir devamı.
Evet. Evet.
Rahmetli Coşkun Hocamızın bu konuda Mısır'da sunduğu bir tebliğ de vardı. Aynısı.
Hangisi? Hangisi?
Ee, rahmetli Coşkun Alptekin.
Hayır.
Alptekin.
Hangi devlet?
Selçuk, Eyyubiler Selçuklu Devleti'nin teş- askeri teşkilatı ve
Evet.
Ama ona bakarsan yani Osmanlı'da da Osmanlı Devleti'nde de Bizans unsuru vardır.
diğer teşkilatın aynen devam ettiriyor. Var.
Sistem yani Osmanlı Bizans devleti midir?
Hayır, Bizans unsuru var ama ana, ana yapı Türk de, devlet teşkilatı üzerine kuruluyor.
Bu o mantığa girer.
Mesela çünkü Selçuklu Devleti'nden gelen yapıyı Osmanlı ile devam ettiriyor.
Evet, evet. Tabii tabii.
Ama Osmanlı daha emperyal olduğu için Bizans'tan dalıyor.
Evet, evet.
Gidiyor Memlük'ten de alıyor. İlhanlı'dan da da alıyor. Ee, hepsi, hepsini bir hamule haline getiriyor.
Ya şu Bizans'ta pek fazla abartacak bir taraf yok yani. Ne ne almış Bizans'tan Osmanlı?
Yani bu şeyin e, Bizans'tan aldığı kurumlar daha ziyade Osmanlı'dan direkt değil de Osmanlı öncesinde
Yani bunun hiçbir somut bir şeyi yok.
Sar
Abbasi yoluyla gelen kurumlar.
E, evet.
Mesela Fuat Köprülü'nün o makalesini Bizans müesseselerinin, Osmanlı müesseselerinin tesirini herkes yanlış anlıyor.
Fuat Bey.
Çünkü o zannediyorlar ki Köprülü reddetti diye.
Evet, evet, tabii.
Ben onu tabii öğrenciyken okumuştum.
Tam tersine.
Dediği şu, orada şöyle haklı söylüyor. Türkler diyorlar İstanbul'u alana kadar devlet nedir bilmiyorlar. Avrupa'da böyle bir yaz, yazıp çizenler var bayağı. İstanbul'u aldılar, adam oldular. Köprülü de diyor ki Bizans'ın müesseseleri diyor, Osmanlı'ya diyor geldiyse gel, gelen müesseseleri Abbasi, Emevi, Abbasi ve Selçuklu yoluyla gelmiştir diyor. Yani ilk İslam devletlerine Bizans'ın etkisi olmuştur. Daha sonra bunlar İslamlaşmıştır. Ağırlıklı olarak mesela çünkü şöyle diyorlar, Kaptan Derya, Vezir-i Azam bunların hiçbiri diyorlar Osmanlı'da yoktu. Bunlar hep Bizans'tan alınmıştır vesairedir.
Ama İran'da da vardır o.
Ha?
İran'da da vardır.
Şimdi burada İran e, yeni yeni görülmeye başlandı.
Tabii Sasaniler.
E, ben bu tema, tımarla ilgili bir şeyin peşine düştüm.
Hmm.
Yani bu e, Bizans'ta, tabii tımar, e, şimdi bu tema olarak Bizans'ta var.
Tımar sistemi.
Fakat bu temanın da tümene dayandığını net bir şekilde tespit ettim.
Ha, eski Türk şeyini.
Tabii tabii bu şeye Hazar.
Hmm.
Hazarlarda tümen var ya. E, tabii.
Osmanlı'da İlhanların maliyede mesela çok büyük etkisi var.
Evet.
Çok.
İlhanların çok etkisi var.
Sonra tımar kelimesi şeyde de var.
Ha, siyakat.
Tabii siyakat,
İlhanlarda da var.
Siyakat başlıyor.
Tabii.
usul, tabii usul.
Yani.
Yalnız şeyi yani Bizans'ın etkisi var, etkisi yoktu demek bana biraz şey geliyor.
Hayır, etkisi yok değil.
Yani e, e, bu
Aşırı değil diyor.
Erhan.
Bizans'ın etkisi e, Fatih zamanında esasında bu Mahmut Paşa, işte Şihabettin Paşalar, İshak Paşalar o dönemde bunların bir anane olarak bir imparatorluk, bir devşirme sisteminin belki bazı şeyleri Osmanlılara intikal etmiş olabilir ama saray, evet
Hı hı. Saray, sarayda, sarayda var.
Saray
saray, saray.
Saray teşkilatında var.
teş saray teşkilatında bir
Bu Enderun falan. Ee,
Hocam
etki
evet.
folklorda,
alınmıştır.
Evet.
folklorda o kadar çok etkisi vardır ki.
Evet. Ya
Folklorda var, şeyde de var.
Tabii saray teşkilatı.
ben Bizans'ı çok önemserim.
Hala bugün
Yani sakın yanlış anlamayın, çok önemserim Bizans'ı.
yani
Ya kesinlikle ama e, yani.
Ama İstanbul alındıktan sonra değil, daha öncesinden başlıyor bu etki. Alınıyor.
yani tabii tabii hocam.
Evet, evet.
Şeyde
Ya o mesela halk inanışlarında Bizans azizleri İslam azizi oluyor.
Evet.
aman örnek ver, örnek verme
İslam şey şeyi oluyor. Vermiyorum
Evet.
Erhancığım ha, örnek verme.
yani, evliya oluyor.
Evet.
Böyle karışıyor.
Şeyler vardır.
Fakat burada tabii şey şu.
Bugün İstanbul, özellikle İstanbul ve Trakya e, folklorunda ve dini folklorda da, yani dini inançta demiyorum, folklorda Bizans'ın çok büyük etkisi vardır.
Hı hı.
Hala devam eder onlar.
Tabii tabii.
Hala devam eder tabii. Ayazmalar.
Evet.
O daha ziyade devlet
Onu değil hocam, bize İslamileşmiş olarak geçiyor bazı şeyler.
Mesela.
tabii öyle giriyor.
Çok vardır.
Şimdi işte bu Sufizm, bu o şey eski Grek e, felsefesi, Sokrat, bunlar e, bizde çok ciddi etkileri var. Bunu kabul etmek lazım tabii.
Ama işte şey yapıyorlar.
Yok, Sufizmin ben Yani Bizans'ta bizdeki anlamda Sofi yoktu.
Yani şöyle, bu eski Grek şeyi var ya, Sokrat.
O şey başkadır.
Yani sofizm değil de bu Sokrat'ın e, felsefesi e, bu e, özellikle tasavvufla çok yakın bir şey var.
Felsefesi mi?
Yani e, e, yakınlığı var.
Neyle?
E, vahdet-i vücut şeyle.
Daha çok Horasan şeyinden
Yok.
Hindi
Yok hocam, Türk tasavvufu, yani tasavvuf, hatta İslam tasavvufunun etkisi, tabii başka şeylerin etkisi var ama yani özellikle bizde Doğru.
gelmiştir değil mi?
Orta Asya'dır.
Yani Grekler tek e, felsefi metotla tek tanrı anlayışına ulaşmışlar. Eski bu mitolojik, paganist, animist, büyücü telakkiyi aşarak bunlar e, bütün kainatı tek bir ruh halinde e, algılıyorlar.
bir kısmında var ama hepsinde yok öyle.
E, ruhsal bir e, bir şekilde algılıyorlar. Tasavvuf da bir vahdet-i vücut felsefesi olarak bununla uyuşuyor.
Ama tasavvuf tam sadece vahdet-i vücut değildir. Vahdet-i vücut çok uç şeyidir onun.
Yani bizim e, şamanizmi filan e, o, o tasavvuftan da ayırmak lazım tabii. Çok rafine bir e, bir, bir kültür tasavvuf.
Yok.
Şey farklı.
Evet, evet.
Bir de şey oluyor mesela, bak şeyi karıştırıyorlar mesela bazı müesseselerde Osmanlı'dan Bizans'a geçiyor mesela. Osmanlı tarzı Yeniçeri örgütlenmesi yapıyorlar. Yani veyahut
Evet.
Nasıl yani?
yani Bizans'ta da Yeniçeri tipinde askerler var.
Yani
Yani
Ama
e, e,
Osmanlı'yı örnek alarak kurmuşlar.
tipi derken neyi kastediyorsun?
Ha?
efendim şimdi
Neyi kastediyorsun?
Yani Yeniçeriler şeklinde e, birlikler var.
Şekline dediğin ne?
Yani ye, te, teşkilat tabii.
Teşkilatı mı? Ama o Roma'da da var.
şimdi bakın.
Ama Osmanlı'dan sonra görünüyor Bizans'ta.
Şimdi bu,
Roma'da da var ama.
Hayır, Bizans'ta görünen o.
bu konu açılmışken hem de tam da konuyla bağlantılı.
Mesela çok affedersiniz, affedersiniz. Mesela Mehter.
Evet.
Hı hı.
Bizde anlatılan devamlı, e, işte dünyaya askeri müziği biz öğrettik.
Evet.
Roma'da var o.
Şudur. Roma'da var ya, Roma sisteminde örnek var mesela.
Evet. Evet.
Bizans'ta da var.
Ee, şimdi Roma'da olması e, pek şey e, kurtarmaz yine bu bizim Türk etkisini.
Roma'da da var.
Çünkü Roma'nın askeri sistemi de bizden çok ciddi şekilde etkilenmiştir. Yani Batı Roma dahil. Ee, yani Türklerin atlı kültürü Türklerden geçmiştir.
Hocam eski Roma'ya bakın. Eski Roma'ya bakın ama.
Turan sistemidir bu.
Hocam ama eski Roma'ya bakın.
Ama Roma lejyon ya.
Hı?
Lejyon, lejyonlara bakın ya ya.
Yaya.
Yaya.
Yaya bir yaya birliği tabii.
O ayrı.
Süvari fazla yok Roma'da.
Ha, süvari şey. Ha, bu.
Yani Roma'da etki şöyle olur.
Hı? Evet.
Etrüksler Türkse Roma'da etki vardır.
Evet. Evet.
Ama Etrüksler Türk mü değil mi?
Ya şu Roma'yı bir tarafa bırakalım da bizim şu Bizans'ın on üçüncü yüzyıl şeyi tam Osmanlıların kurulduğu dönemde biraz da öncesinde bin üç yüz, bin iki yüz elliden itibaren ciddi bir Tatar ağırlığı var bu Marmara bölgesinde.
Hı. Hı.
Bakın Tatar işgalinden bahsediliyor. Yani bütün bu Nogay, Nogay'ın e, kumanda, kumandanı Kösem, Kösem e, Bahşi, aynen Pahimires'te yazıyor. Şimdi bu Kösem, Sul, Kösem, Köse Mihal bu benim kanaatime göre. Bunu zaten e,
Ama Mihal geldi mi bitti.
e, Hristiyanlaştı.
Hristiyanlaştı.
Yani burada e, zaten ama vaftiz edildiğine dair Nogay'ın kumandanı Kösem Bahşi'nin vaftiz edilerek Hristiyanlaştırıldı da yazıyor Bizans tarihlerinde.
Hı.
Dolayısıyla e, Köse Mihal'in soyunda da Bahşi şeyi var.
İki nesilde bir Bahşi ve Yahşi var.
Ha, Yahşiler.
Bu apaçık bir şey yani. Bunun bu şeyden geldiği, Nogaylardan geldiği. Şimdi zaten şey, bu Bursa bölgesini bütünüyle Tatarlar koruyor şeyden. Bu arada e, e, paralı askerleri bunlar, Türkler.
Yani Bizans'ın paralı askerleri de Türkler. Türkler.
Ne zaman ama?
Yani ben sadece tam Osmanlı'nın kurulduğu dönemde.
Osmanlı'nın kuruluş döneminde.
Şekerim, Bizans bin iki yüz senelik bir devlet, bin yüz senelik bir
Ko- koskoca
Evet, evet, evet.
devlet. Son iki yüz senesini konuşmak biraz abes kaçar.
Hayır, biz Osmanlı'yı konuşuyoruz.
E tabii Bizans'ın ahı
Öncesine, öncesine
yüz senelik bir devlet
gitmiş, vahı
girmiyor.
Bizans.
kalmış. Yani çökme sürecini yaşıyor Bizans elbette. Bunu, evet.
Ama yani e, bir Roma veya Bizans uygarlığını, uygarlığında Türk etkisinden, yoğun bir Türk etkisinden bahsetmek bana biraz tuhaf geliyor.
Askeri kanadı hakikaten çok var.
Hocam bana biraz, hocam Allah aşkına Jules Caesar, Jules Caesar
E, bu şey, Darko var, Darko.
Hayır hayır, Doğu Roma'da.
zarları attık diyor.
Yo yo. Bütün Doğu Avrupa'da askeri sistemler hep Türklerin şeyidir.
Roma Roma'dır. Roma Roma'dır. Hocam Sezar Vistül'ü geçerken işte zarları bilmem zarları attık derken Türk sistemi mi kullanıyor?
Evet. Evet.
Yani Roma Roma'dır.
Arabayla bunlar veyahut da yayan.
Ya ya.
Onun dışında süvari, e, yani bu Macar e, tarihçisi Darko, Turan
Lejyon şeyi var. Roma Roma'dır.
Yani beşinci yüzyıldan sonra Atilla'dan itibaren askeri, Türk askeri sistemiyle tanışıyor onlar zaten.
kavimlerinin, evet. Evet. Tabii tabii tamamen Türk askeri sistemidir.
Asıl o, o zamana kadar.
Turan sistemidir bu.
Atilla Türk mü?
Atilla Türk.
Evet.
Bir gün Ali Bey'i çağırırız. Ali Ahmet Beyoğlu'nu konuşuruz gene Atilla e, nedir değildir.
Evet. Evet.
Atilla'yı.
Atilla'yı tabii Atilla şey o.
Evet.
Fakat tabii şey oluyor. O artık binli yıllara gelindiği zaman
Hayır, Batı Roma'da da bir, inanın şeyler var. O askeri kanadını yine Turanlar oluşturuyor. Bizans öyle. Bunun, bunların kendine ait askeri sistemleri yok.
Aman hocam Roma'yı da Türkleştireceğiz. <laughs> Neredeyse yapma.
Hayır canım, öyle bir iddiamız yok.
ya Etrüksler Türkse zaten Roma'yı kuranlar Etrüksler.
Askeri diyorum sadece.
Nereden biliyorsun?
Ya o Etrüsk'e girmiyoruz bile de.
Etrüks'e rahmetli Adil Aydan'ın kitabı vardı biliyorsun.
E, ya bu askeri açıdan bu bu Hunların etkisi çok önemli şeyde.